Neden herkes bu kadar sessiz?
Herkes için yorucu bir gün oldu herhalde.
Öyle mi? Senin evden çıktığını hatırlamıyorum bile.
Bütün gün çalışma odasındaydım Nesrin. Telefonla işleri yürütmek de kolay bir şey değil.
Ya sen Murat?
Ne olmuş bana?
Bu sessiz halinin bir nedeni olmalı.
Yok. Sabah da söylemiştim zaten. Gayet iyiyim.
Hı hı.
Afiyet olsun.
Sana da oğlum.
Kesinlikle anlatmadığı bir şeyler var.
Zamanı gelince söyler Nesrin. Kimseyi zorla konuşturamazsın.
Haklısın.
Merhaba Hasret, nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Sağ ol, ben de iyiyim. Bu gece bir planın yoksa dışarı çıkalım mı?
Olur. Çıkalım. Murat.
O zaman ben bir saat sonra seni alırım. Uygun mu senin için?
Ne uygun mu?
Bir saat sonra hazır olur musun yani?
Aa tabii olurum. Hazır olurum ben.
Çok güzel bir yere götüreceğim seni.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne diyor?
Bir saat sonra beni alacak. Bir yere gidecekmişiz.
Nereye götüreceğini söyledi mi?
Güzel bir yer dedi. Herhalde şık restoranlardan birine götürecek. Hadi benim hazırlanmam lazım. Yardım et bana.
Ben kaybetmek için gelmedim buraya. Murat'ın bilmediği bir yüzüm daha var. Yakında onunla da tanışacak.
Oo. Cafer? Hayırdır? Düğün hediyesi mi?
Ya ne hediyesi Kobra? Pijamalarım var içinde.
Niye pijamayla geziyorsun lan? Uyur gezer misin sen?
Şaka yaptım oğlum, gülsene lan.
Hiç gülecek halim yok Kobra. Şu kızı bir türlü atamadım başımdan.
Nasıl atamadın ya?
Yok, kazık çaktı sanki. Gitmiyor bir yere.
La nasıl gitmez?
Ne dediysem ikna edemedim.
Ben ona var ya, göstereceğim dünya kaç bucak.
Oh, sonunda ya. Girebilirim değil mi?
Gir.
Kobra. Nerede kaldın be? Çayın soğudu. Kimle konuşuyorsun? Anam.
Merhaba Gülnaz.
Sen nereden çıktın be?
Müsaade ederseniz eğer bu gece sizde kalacağım.
Yok efendim, müsaade falan etmiyorum. Sen git sözlüğünü koynuna gir hadi.
Ya o benim sözlüm değil. Bak bana bir 5 dakika izin verin, her şeyi anlatayım size.
Gülnaz otur anlatsın.
Anlat lan.
Ya.
Beğendin mi?
Evet. Ama hiç böyle bir yere geleceğimizi tahmin etmemiştim. Bilseydim daha uygun bir şey giyerdim.
Rahat ol. Burada kimse kimsenin ne giydiğine bakmaz. Herkes kendi halindedir.
Sık sık gelir misin buraya?
Arada bir. Biraz kaybolmak istediğimde, canım sıkıldığında.
Benim de böyle gizli bir yerim vardı. Evde bağırış çağırış oldu mu hemen oraya kaçardım. Saatlerce otururdum. Döndüğümde kendimi çok uzak bir yerden gelmiş gibi hissederdim.
Neresi bu gizli yer?
Arka bahçedeki ceviz ağacı. Gülme. Eğer yukarıdaki dallarına çıkarsan Haliç'i bile görürdün. Bütün sıkıntımı alıyordu o ağaç. Sonra kurudu gerçi. Sıkıntılarım var geldi ne? Ay yeter ama çok güldün.
E güldürüyorsun ama.
Olsun. Sen yine de gülme. Zaten şimdi ciddi konulara geçeceğiz.
Neymiş o ciddi konular?
Dün gece. Bir anda geldin. Sonra gittin. Hiçbir şey anlamadım. Kötü bir şey mi oldu?
Biraz canım sıkkındı o kadar.
Geçti mi şimdi?
Geçti. Ceviz ağacı aldı bütün sıkıntılarımı.
Hoca hoş geldiniz.
Ah, nasılsın Cevahir abi?
İyiyim. Hanımefendi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne alırsınız?
Yemekleri de harika. Artık burası benim de gizli yerim.
Maalesef buranın bir sahibi var.
Neden? İkimizin de gizli yeri olamaz mı?
Hı. Ama ikimizin de ara sıra geldiği bir yer olabilir.
Bu daha iyi bir fikir. Epey geç oldu.
Hadi afiyet olsun.
İstersen kalkarız.
Yine bekleriz.
Sonra tekrar gelecek miyiz?
Geleceğiz.
Bak bir daha gelmezsek herkese buranın adresini veririm ona göre.
Kesin geleceğiz. Ama kimseye söylemeyeceksin burayı.
Tamam, söylemem.
Sen benim gibi yapmamışsın hoca. Zaman geçmeden konuşmayı bilmişsin. Bravo sana. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yine bekleriz.
İyi akşamlar Cevahir abi.
İyi akşamlar.
Her şey için sağ ol.
Güle güle.
Sen içmedin bana içirdin tabii.
Arabayı kullanmak zorunda kalmasaydım sana eşlik ederdim.
Ay!
Ah, ah.
<laughs> Düşüyordum.
İyi misin? Hani yarım saat içinde toparlayacaktın grubu? Yoldan aradığımda öyle söylemiştin.
Ya hocam ben kendimi daha toparlayamadım. Grubu nasıl toparlayayım?
Bir an önce toparlansanız iyi olur. 10 dakika içinde herkes burada olmazsa bir daha gelmem. Ona göre.
Tamam hocam. Sen kahvede bir çay iç, ben hemen çocukları alayım geleyim.